Hayır dön bir.
Bir şey söyleyeceğim. Kutusuna geri koydu.
Ne oluyor lan?
Koydum.
Bir dön, bir dön.
Ben güveniyorum. Koydum dediyse koydum.
Oğlum bak bu zırt pırt böyle şakası yapılacak bir şey değil bu.
Bence de Tuğkan.
Oğlum deli misin lan?
Tamam uzak.
Aa günah keçisi olduk ya neyse.
Ha bak Şerin.
Ne?
Bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum ne oluyor?
Bu insanların hepsi kaçıyor. Onun da bir canı bir ruhu var. Şu an nasıl morali bozuldu haberimiz yok.
Doğru. Canını seviye.
Tanıdık göster de heyecan yap.
Kardeş bak ben izleyicisiyim.
O ne lan dabbe mi?
Oy çok kötü.
Yok oğlum bir şey olmadı.
Bak şu an elini ben tutuyorum. Yok bu benim, bu benim. Bir şey yok. Bak sadece bir saniye. Bak bir saniye kuralı bitti.
Çok iyi değil mi?
Bir rahatladın değil mi?
Ya?
Bak şu an bana güvendi, bir şey yaptı. Isırırsa s**erim.
Bırakın lan beni.
Selam chat.
That's what a cowboy does, man.
Geldi imandan çıkarmayın lan.
Ne?
Oğlum bak beni dinle imandan çıkar.
Ayağına bir serçe parmağı çok güzel bir sızı veriyor.
Sıradaki yarışmacı kim abi? Baba geçin içeri odanıza.
Sen de bir anonsunu yap bakayım.
Ben gideyim mi?
Tamam abi. Burada.
Çal keke çal.
Bıç gel. Bıç gel lan.
Abi helal bıç. Helal olsun gerçekten.
Bulgaristan'da kendimi ünlü bir Türk rapçi gibi tanıtıp disco ve barlara çıkıp para kazandım.
Gerçekten
Bunu gerçekten yaptım.
Gelin olmuş lan düğünü de bu gece. Kefenimi hazır et, gidiyorum ecele.
Yani bunu tuttuğun yere gidersin ve hala orada mı?
Peki onu kullanıp bir de Demet'inkini kullandığımızda nasıl bir kombinasyon oluyor onu çok merak ediyorum.
Dünyadan koparıyor. Ee... Bak bir de titreşim mitreşim var bunda.
Abi.
Gelip siz... Sakin tamam okey. İşte bu.
En toksik. En toksik.
En toksik.
Sosis.
En toksik. Toksik. En toksik.
En Ne? En En tok
En toksik.
Tok
Tok.
Tok.
Bunu daha fazla tekrarlamasak
Çok. Çok.
Sik. Tok. Toksik.
Efe.
Küfür mü ettim ben?
Sik. Tok. Yok.
Etmemişim.
Tamam.
Etmemişim.
I don't want no scrub. A scrub is a guy Can't get no love from me. Hanging at the passenger side of his best friend's ride, trying to holler at me. I don't want no scrub. A scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging at the passenger side of his best friend's ride, trying to holler at me. No, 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 trying to holler at me. No, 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 no.